Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Yağmurlu Günler'e hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Su yeşili bir yazmam var. Su yeşili de bir ipim var. Numarasını yazmamışım, üzgünüm. Bir de krem rengi Leylak markası. Krem değil tam aslında. Kirli beyaz, kırınkil diye geçiyor bunun ismi. Leylak markasında kırınkil diye geçiyor. İpimiz var. Şöyle sıralı bir oya anlatacağım arkadaşlar bugün sizlere. Messenger üzeri geldi modelimiz. Şimdi buradan sizin kafanız karışır diye ilk baştan başlayacağım. Burayı ben iplerimi kopardım modeli çıkarmak adına. İlk başta da size göstermek adına küçük bir parça yapmıştım ama ilk baştan başlayacağım. Şimdi başlaması bazı arkadaşlarımız sorun yaşıyor ilk başlamada, o yüzden ipimi tığıma sabitliyorum. Kamera açımızı da sabitleyelim. Evet. Başına bir kez aldım. Şöyle tığ battıma girdim. Önce bir çektim. Sonra iki, sonra iki. Araya bir zincir çekip başına bir kez alıp aynı tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Şu şekilde. 5 adet zincir çekiyorum. Bu iki trabzan arası girip kapattım. Bir adet zincir çektim. Başına bir aldım. Aynı tığ battı içerisine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Bu şekildeyiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 adet zincir çekip döndürdüm. Buradan ilk trabzanın tepesine 10 adet zincirimi kapatıp sabitliyorum. Bir adet zincir çekiyorum rahat dönmek adına. Döndüm. Bu 10 adet zincirli noktama giriyorum. Birinci sık iğnem. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. 4 zincir çektim, girdim, kapattım. 6 adet daha sık iğnesi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 4 adet zincir çekiyorum. Başına bir kez alıyorum. 1, 2, 3 tane atlayıp 4'e giriyorum. Önce bir, benim tığ battılarım küçük. 3 atlayıp 4'e giriyorum. Sizinkileri genişse 2 atlayıp 3'e girin. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. Araya bir zincir, başına bir alıp aynı tığ battıya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 5 adet zincir. 5 adet zincirimi bu aradan girip kapatıyorum. Tekrar bir adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp aynı tığ battıya girip önce bir, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 10 adet zincir çekiyorum bu noktada.
8, 9 ve 10 döndürüyorum. Buradan bu trabzanın tepesine kapatıyorum. Bir adet zincir çekip dönüş yaptım. Bu zincire girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğnesi yaptım. 4 zincir çektim, girdim, kapattım. 6 adet sık iğnesi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde. Tekrar 4 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. Bakın yine 1, 2, 3 atlıyorum. 4'e gireceğim. Sizin tığ battılar büyük ise 1, 2 atlayıp 3'e girebilirsiniz. 1, 2, 3 atladım. 4'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Bir adet zincir çekip başına bir alıp aynı tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir. Aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir. Aynı tığ battıya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıp çıkıyorum. 10 adet zincir. 10 döndürdüm. Buradaki trabzan tepesinde kapattım. Bir zincir çekiyorum rahat dönmek adına. 10 zincirli yuvama girip 6 adet sık iğnesi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4 zincir. Girip kapatıyorum. Tekrar 6 adet sık iğnesi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 adet zincir çekiyorum araya. Başına bir aldım. Dördüncü tığ battıma girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çektim. Bir zincir çekip başına bir alıp aynı tığ battıya girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 adet zincir bu aradan girip kapattım. Bir zincir başına bir alıp tekrar girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çektim. 10 zincir çekip dönüş yaptım. Buradaki trabzan tepesine 10 zincirimi kapatıyorum. Bir zincir çekip dönüş yapıp 10 zincirli noktama giriyorum. 6 adet sık iğnesi. Alt kısmımız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. 6 adet sık iğnesi yaptım. 4 zincir çektim, girdim, kapattım. Tekrar 6 adet sık iğnesi.
Yine 4 zincir çekeceğim. Buradan 4. tığ battıma girip bu işlemi yapıp devam edeceğim. Alt kısmımız hep bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Üst kısmına geçelim. Renkli ipimi aldım. Küçük bir anlatım yapıyorum. Daha fazla örmeye gerek görmedim. Bakın bu şekilde alt kısmımız. Buradan ilk sık iğneden ipimi sabitliyorum. Sık iğnelerin üzerine sık iğne yapıyorum renkli ipimle. Ortadaki 4 zincirli yuvama kadar. Sık iğnelerin üzerine sık iğnesi yapıyorum. Buradaki son sık iğneme de battım. Şimdi yuvama girdim bir sık iğnesiyle. 4 adet zincir çektim. 5 de olur arkadaşlar. Yuvama girdim, kapattım. Bu 1. 5 adet zincir çektim, girdim, kapattım. Bu 2. 5 adet zincir çektim, girdim, kapattım. Bu 3. Son kez 5 adet zincir çekeceğim. 5 adet zincir çektim, girdim, kapattım. 4. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu kenarı da sık iğne yaparak iniyorum. Sık iğnelerin üzerine sık iğne yapıyorum ben de. Bu şekilde. Şimdi bu boşluğa geldik. Buraya da 3 tane sık iğnesi yapıyorum. 1, 2, 3. Tekrar buraya geçiş yapıyorum. Sık iğnelerin üzerine sık iğnesi yapıyorum. Şimdi ortadaki yuvama da bir sık iğnesiyle girdim. 5 zincir çektim. Ortadaki yuvama girip kapattım. Bu 1. 5 zincir çektim, girip kapattım. Bu 2. 5 adet zincir çektim, girip kapattım. 3. 5 adet zincir çektim, girip kapattım. 4. Şimdi bu kenarı da sık iğne yaparak iniyorum. Şimdi buradaki zincirime giriyorum. 3 adet de buraya sık iğne yapıyorum. Tekrar buraya batıyorum, sık iğne yapıyorum. Sık iğnelerin üzerine sık iğne yaparak yukarı yuvaya gidiyorum.
Ortadaki yuvama bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aslında basit, kolay ama uğraştırıyor. 5 zincir çektim, girdim, kapattım. 5 zincir çektim, girdim, kapattım. 2 oldu. 5 adet zincir çektim, girdim, kapattım. 3. 5 adet zincir girip kapattım. 4 oldu. Şimdi buradan da buradaki sık iğnelerin üzerine sık iğne yaparak iniyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar üst kısmımızda. İşte bu araya da 3 adet sık iğnesi yapacağım. Hep aynı şekilde devam edip gidecek. İnşallah anlatabildik. Evet arkadaşlar, aslında kolay ama biraz uğraştırıyor model. Kolay ama uğraştırıyor. Oyalayıcı bir model. İnşallah anlatabildim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın arkadaşlar.